Buradan abi 35'lik bir viski şişesi çıkarttı, tamam mı? 35'lik ama içi masmavi. Dedim alayım da içmem yani. Bunu, abi ne kadar dedim?
25 lira dedi.
Seni şimdi sikerim bak. Bunun boş şişesi 50 lira. Elinden mi çıkartıyorsun? Gayri ihtiyar 25 deyince abi 25 ne ya dedim.
Tamam 20 ver git dedi.
Hiç almak istemediğim şey için pazarlıkta yaptım. Şarabı içtim, içtim, içtim. Lan yarım saatte içtim, hiçbir şey olmadı, tamam mı? Lan epeydir de hiç sarhoş falan olmuyorum ya. Lan dedim acaba kafam iyi oldu, ben anlamıyor muyum artık, unuttum. Böyle mutfakta fayanstan çizgi çektim, yürüyorum falan. Meyve suyu gibi bu dedim ya. Dedim şundan bir kapak atayım, ne olacak? Allah benim belamı vermesin. Abi bu sıvı değil mi? Bu sıvı değil mi? Bu sıvı. Bunu içiyorsun, yutaktan iniyor, mide, karaciğer, yani kana karışması için bir süre ihtiyacı var değil mi bunun? Bir süre. Yemin ediyorum attım 3 adım. Bak 3 adım falan at böyle. Aldım attım böyle. Ananı avradını sikeyim. Aa, dönüyor oğlum, yer dönüyor. Ne oluyor dedim ya, ben bunu soludum, bu gaz galiba. O kadar panikledim ki kalktım, telefonu aldım, 911'i aradım. Alo New York, 911 mi?